Altınay Savunma Hissesi Analizi on dört Mart iki bin yirmi beş. Temel analiz, ciro ve kar. Altınay Savunma iki bin yirmi dört yılının ilk dokuz ayında bir milyar yüz milyon T L ciro elde etti ve net karı iki yüz on iki milyon beş yüz bin T L oldu. Bu, şirketin büyüme potansiyelinin yüksek olduğunu gösteriyor. Fiyat kar oranı F K K. Şu anda F K oranı altmış altı virgül kırk yedi seviyesinde. Bu oran oldukça yüksek ve potansiyel olarak şirketin gelecekteki karlılığını fiyatlıyor olabilir. Ancak yatırımcılar bu seviyenin çok pahalı olabileceğini göz önünde bulundurmalıdır. Teknik analiz, hareketli ortalamalar, Altınay şu an on günlük hareketli ortalamasının üzerinde işlem görmekte. Bu da kısa vadede güçlü bir yükseliş eğiliminde olduğunu gösteriyor. R S I ve M A C D göstergeleri. R S I aşırı alım bölgesine yakın ve sat sinyali veriyor. Bu fiyatların kısa vadede geri çekilme eğiliminde olabileceğini işaret edebilir. Ancak M A C D göstergesi al sinyali veriyor. Bu da daha uzun vadeli bir alım eğiliminde olduğuna işaret edebilir. Temettü durumu. Temettü tarihi. iki bin yirmi beş yılı için henüz bir temettü ödeme tarihi açıklanmış değil. Ancak şirketin geçtiğimiz yıllarda temettü dağıttığı göz önüne alındığında yatırımcılar temettü bekleyebilir. Sonuç ve yorum. Yüksek değerleme, F K oranının yüksek olması şirketin gelecekteki büyümesinin büyük ölçüde fiyatlandığını gösteriyor. Yüksek değerleme bazı yatırımcılar için risk oluşturabilir. Kısa vadeli düzeltme. Teknik göstergelerdeki karışıklık kısa vadede fiyatlarda bir geri çekilme yaşanabileceğini gösteriyor. Ancak uzun vadeli bir bakış açısıyla Altınay hala güçlü bir potansiyele sahip. Yatırımcı ipucu. Altınay'ın güçlü finansal performansı, büyüme potansiyeli ve teknik göstergeleri göz önünde bulundurulduğunda orta ve uzun vadede bir potansiyel taşıyor. Ancak kısa vadede volatiliteyi göz önünde bulundurmak önemli. Not: Bu video yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendi araştırmalarınıza ve risk toleransınıza göre almalısınız. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hangi hisse hakkında video yapmamı istersiniz? Yorumlarda belirtin.